Günaydın. Saat 7.30. Hava çok karanlık ama şu anda bu bebişlerime ışık yaktım. Çok acıkmışlar. Ay severim sizi ben. Ay üşümüşler biraz. Sıcak su yapayım onlara. Şunu da alayım bir. Bir dakika aşklarım. Dün Serhat abi portakal toplamaya gitti. Gürhan'la Serhat abi. Gelirken bunları almışlar. Et cibileri. Et tavuğu olacaklarmış ama tabii iyi bakmamız lazım. Aa, bak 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 nasıl kavga ettiler, görüyor musun? Hii. Evet, sularını tazeledim, ısıttım. Azıcık yemek yediler. Şu anda uyuyorlar. Onlar biraz daha idare ederler. Ben biraz daha yatayım. Bugün Gürhan portakala gitmeyecek. Yarın beraber gideceğiz. Bakalım, bugün elimde kamera challenge'ı. Her şeyi çekmeyi düşünüyorum. İnşallah başarırım. Unutuyorum çünkü çoğunlukla çekeceğim şeyleri. Bak sis olmuş her yer. Size buranın sabahın çok erkenini göstereyim. Hadi bakalım. Sonra da yatacağım. Çok güzel ya ama böyle sis. Aa bak bak. Sis var şurada. Bak şurada sis var. Neyse. Hadi biraz daha yatabilirim artık. Uyuyabilirim. Annelik böyle bir şey. O kadar uykum varken bile uyanırsın. Çipilerine bakarsın. Kazlarım varken de böyleydi. Uykusuz günlerim. Hoş geldin. Gece anahtarı dışarıda bırakıp uyumuşuz bu arada. Herkülüm, Herkülüm, Herkülüm. Herkü, Herkü, Herkülüm, Herkülüm. Titriyor lan. Oy benim oğlum üşümüş. Oğlumu giydireyim. Seni de civcivlerin yanına koyayım mı? Ha? Şimdi kalkıyorum. Günaydın. İlk defa <laughs> yatağımdan. Günaydın hepinize. <laughs> Tombalak seni.
Pire torbası.
Pire torbası. Bak yine gül. <laughs> <coughs> Bir kuru öksürük kaldı hastalığımdan. Hadi git yürü. Yürü yallah dışarıya. Dün akşam salata yapmıştım. <clears throat> Onlar kalmış. Şunları gömeyim. Seramızın son hali böyle. Pazardan aldığım pırasaları gömmüştüm. Bakın sadece kök kısmını gömdüm. Böyle çıkıyorlar. Bunları sonradan almıştık. Şimdi en son aldıklarımızı da buraya gömeceğim. Şunlar sarımsak. <clears throat> Burada da daha önce şunları gömmüştüm ya, işte onlar çıktı. Sırayla gömüyorum şöyle hizalı. Bak bu yamulmuş mu? Yok. Tamam. Şöyle işaret koyuyorum. Şimdi buraya gömeceğim bir tane. Şöyle yer açıyorum. Tabii tek elimle kamerayı tutarken şu anda zor oldu. Ondan sonra üstünü gömdük. Tamam. Bu da bitti. <clears throat> Şuradan bir boşluğa da öbürünü gömeyim. Tamam. Evet, şimdi şeye gideceğim. Civcivlere bir şey yakacağız. Soba. Çok üşüyorlar çünkü. Titriyorlar. Evet, cibilerimiz için ortamı ısıtıyoruz. Şu an atölyemizdeyiz. Aşklarım. Oo, sıcacıklar, çok güzel. Nasılsınız? Burada tabii sıcak şeyleri koyunca. Günaydın. Sıcaklar.
Sıcak da.
Bak kendilerine dokun, kendileri de sıcak. Herkül de buradan kucak istiyor. Dur oğlum. İyi hadi gel.
Kutu çok küçük ama.
Evet, büyük kutuya koyacağız şimdi. Birazdan. Önce bir sobayı yakalım, havayı ısıtalım.
Var mı kutu? Var mı kutu?
Serhat abinin orada vardı.
Var var.
Solucan çadırında.
Yukarıda da vardır ya. Çatıda.
Ha, iyi olur o zaman ya. Ta oraya gitmemiş olurum. Bir bakayım çatıya. Şuna bak, sırtında tek nokta var bazılarında. Bak şunda var.
Onlar erkek.
<laughs> Attın baba, öyle bak.
Salladım, atsam iyi.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Herkül de titriyor.
İlk.
Herkül diyor ki civcivlerini düşünüyorsun, üşüyorlar diye beni düşünmüyorsun diyor.
Bunu da elmiş.
Şu tek noktalar çok komik ya. Onu da giydireceğim şimdi. Titriyor hayvan. Neyse, sobamız yandı.
Ne yemeğe veriliyor buna yemeği ya?
Yem bak, şu civciv yemi.
Ha şu küçük abla.
Bak şu. Hı. Şundan veriyoruz. Biraz daha alacağız ama çok az var şimdi elimizde. Yem alacağız.
Ondan sonra yeri dar, evet farkındayım da şu anda idareten.
Kız oyna demiş, yerim dar demiş.
Yukarıdan hemen bir baksana baba, büyük bir şey var mı?
Dur bakayım ben bir.
Dur ben de geleyim. <laughs> Allah'ım. <laughs> Çok güzelsin.
Hadi ye hadi.
Abo, herkes kıskançlığından titriyor bence şu an.
Aç kalma. Ne oluyor lan?
Tir tir titriyor.
Ne oluyor lan? Lan Allah.
Nasıl başka bir hayvanı seversin de beni sevmezsin, benimle ilgilenmezsin.
Hadi gidelim.
Buldun mu baba?
Şu nasıl?
İyi. Güzel, geniş, iyi. Çok güzel.
Bak.
Nereyi çekiyormuşum ya? Heh, teşekkür ederiz dede. Daha var burada ha bayağı.
Var, dolu kutu var, orada var baksana.
Oho. Aa, arkada da çok varmış, evet.
Çok. Bak içeride de var, orada da var, şurada var.
He, tamam. Bunu bir şey yapalım da. Biraz yaş da bu. Yo, yaş değil.
Şeye koy, nemlenmiştir canım, şey olur. Soğuk sobanın yanına koy, bize bant kestirelim onu.
Çok yamuk yumuk da şey olarak güzel.
İçeriye koydum.
Burada mı?
Evet, kocaman kutularına transfer oluyorlar.
Dünyaları büyüdü.
Heh, kenarlara.
Kaç günde adam olurlarmış?
Bunlar, onu sormadık da.
Valla bilmiyorum ama. Sormadım onu da.
Yani ben de yoktum gerçi, sormadık diyorum ama.
Yani adam derken kendine gelmeye
Bunlar işte.
Ya bir 10-15 güne toparlarlar bunlar.
İnşallah herhalde galiba.
sanırsam belki de.
Hı.
Bir deneriz. Şekeri bir şey yaparız. Kapıyor mu kapmıyor mu?
<laughs> Hı hı, tabii.
He, şeker kapar değil mi?
Sonra.
Tabii.
Şeker kapmıyorsa tamam.
Hı.
Kurtulmuştur. Yemin bütün nimetiniz o kadar mı?
Yok, var biraz daha koyalım. Evet, suyu da hallettik. İçine taş koyduk. Suya giremesinler diye, hem de deviremesinler diye.
Sularına taş koyduk.
Kum katlar oldu.
Tamam hayatım, sağ ol. İlaç makinesi.
Burasına ne olmuş? Bir şey olmamış. Ah, kumkat diye baba. Çok güzel. Harika.
Değişik bir şey. Böyle mayoz,
Tatlı da.
portakal tadı, tatlı.
Solucan buldum. Bakalım yiyecekler mi? Hadi bakalım. Götüreyim onlara. Bak şimdi. Hı. Bak bak bak. Solucan ağzına aldı kaçırıyor. <laughs> Ama yiyemiyor da. Şimdi öbürü kaptı. Ay salak, o onun ayağı. Bırak ay. Ayağını. <laughs> Ay yazık ya. Solucan kapmaca oynuyorlar. <laughs> Alan bir panikle kaçıyor. Sanki öbürleri kovalıyormuş gibi. Hiç alakası yok. <laughs> Allah'ım ya. Tohumluklarım olmuş. Fasulyelerim. Alıyorum artık bunları. Şunlar kesin olmuş. Şunlar biraz daha dursun mu? Dursun hadi. Domateslerime bak ya, maşallah. Yani bütün yaz durdu durdu. Şu iki domates, şu üçü hatta. Ondan sonra böyle koca koca böyle 4-5 tane de yedik. Domates verdi. Bak şurada var maşallah. Böcek oldu. Kükürt attım dün. Çeriler de olmuş, toplamak lazım. Bak şuradaki çerilerde olanlar var. Şuraya da bir fasulye ektiydim ya. Onunkiler ne durumda? Heh. Şunlar. Bunlar da olmuş sayılır. Dursun hadi. İyice sararana kadar. İyice olgunlaşsın. Tohumluk bunlar. İyi iyi. Bakın makrome kursunda bunu yaptım. Güzel olmuş mu? Elle yaptım. El örgüsü bu. İğne oyası gibi duruyor ama aslında hepsini tek tek elle ördüm. En zor şu. O kadar uzun sürdü ki neredeyse yarım gün uğraştım. Dedim ki bundan birkaç tane yapacaktım güya. Yok dedim, tamam yeter bir tane. Böyle sonbahar renkleri. Aslında yılbaşı konsepti yapayım diyordum da böyle yılbaşı hani kısa bir süre ya, genelde hep durabilecek bir şey olsun istedim. Onun için öyle şu orta şeyin tasarımı da bana ait. Öyle işte güzel oldu. Beğendim ben. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Ben de şimdi topladığım fasulyeleri götüreyim içeriye.
Gürhan'la Serkat dayı slash yapıyorlar. Gideyim onları çekeyim dedim. Bisikletle gideceğim. Bakalım ne yapıyorlarmış. Havaya bak, günlük güneşlik ya. Şu polarla terledim valla. Şimdi bisikletle gitmiyorum, yürüyorum çünkü şurada kont var. Her an yola çıkabiliyor. Aslında şeyi kısa da ipi, zinciri neyse. Kont. Dur göstereyim. He, Ulaş kapatmış orayı. Bak şurada delik vardı. Ne yapıyorsun? Allah çıkacak. Ay vallahi ödümü patlattı. La oğlum hayır. Kont. Şşt, kont. Hayır. Çok korkunç değil mi ya? Şey geldi buradan. Az önce motorlu bir kadın geçti çığlık çığlığa. <laughs> Çok korkunç. Ben de özellikle burada bisiklete binmedim. Çıkar mukar önüme diye. Şimdi bineceğim. Şu yolun güzelliğine bak ya. Hadi bakalım gidelim. Kolay gelsin. Çamaşır yıkıyorlar. Ay hem bisiklet sürüp hem de şey yapmak çok zor. Çekmek. Bakın Serhat abinin eski oturduğu ev böyle oldu. Duvar falan yaptırdılar ev sahibi buraya. Benim ta ilk videolarımdan hatırlarsanız Serhat abi burada oturuyordu daha önce. Şurada kabakları falan asılıydı. Burayı böyle komple duvarla kapladılar. Sürgü kapı falan bayağı şekilli oldu yani. Zengin durdu da ev aynı duruyor. Evin de yapılacak çok işi var. Çatısı falan akıyordu. Öyle yani. Ağaç diktiler böyle bahçeye komple. Limon herhalde bunlar. Şimdi bizimkiler orada karıyorlar. Slash karacaklar hayvanlara. Karıyorlar. Bakalım nasıl oluyormuş. Siz de görün, ben de göreyim. Siz ne yapıyorsunuz? Slash karıyorsunuz. Turşu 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 kokuyor bura.
Evet.
Daha kokuyor mu? Biz almıyoruz.
He, kokuyor.
Fermente yok.
Siz burada dura dura sanki talaş turşusu gibi.
O hasta da ondan almıyor.
<laughs>
Şu yatsa dayansın yani.
Serkat dayı çok hastaydı. Hala biraz fazla hasta aslında ama hala iş yapıyor, görüyorsunuz.
Yapacak bir şeyim yok, mecburum. Mecburen yapacağım ben bunu.
İnekler minekler.
Ya biz bunu yapacağız mecburen.
Geniş yapayım. Ne yapıyorsunuz? Samanla mı karıştırıyorsunuz?
He.
Şeyi, sılajı.
Yok.
Aynen öyle.
Ya?
Şimdi bak şuradaki saman bu sılaj karıştırmıyoruz. Hepsini biliyoruz biz.
<laughs> Ayırt edebiliyorsunuz yani samanla sılajı.
Tabii ayırt edebiliyoruz. Karıştırmıyoruz.
Bravo. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Diğer soruya geçelim.
<laughs> Bilmediklerini boş bırak.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Boş bırakmak mı?
İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz.
Yanlış doğruyu götürüyor mu?
Heh, buradan daha iyi oldu. Ters ışık oluyordu orada ışık.
Yanlış doğruyu götürüyor mu?
Yanlış doğruyu götürmüyor ya. Hadi gene iyisiniz.
Vallahi o zaman sıkıntı yok.
Vallahi size kıyak. Onun tamamını, açılanın tamamını mı karıştıracaksınız?
Aha.
Sonra nereye koyuyorsunuz bunları? Ha, varillere, şu mavilere mi?
Saklama saklama kaplarımıza.
Evet.
Ha.
Saklama kabı. Tapır verme onlar. <laughs>
Aha.
Abo, o boyda Tupperware'in fiyatını düşünemiyorum bile vallahi.
İneklerin tapır yerleri.
<laughs> Şunları Tupperware.
Eskiden olsa sorun değildi de.
He. Şimdi her şey daha da bir pahalandı zaten.
Yok, en azından Türkiye temsilcisi tanıdığımızdı.
Ha doğru ya.
<laughs> Severlerdi de.
Evet.
Dayı bir dakika.
Bunun üzerine biraz daha atayım mı?
Bak Şahin'in sesini duyuyor musunuz?
Atla.
Videodakilere söylüyorum. Biz duyuyoruz da buradan.
Ya da bunun üstünü tamamlayalım, ondan sonra atalım istersen.
Buralarda gezen bir Şahin var.
Olur mu? Olur. Hani ben bundan samanlatıyorum ya.
Tamam.
Yapmayın ya. Serkat dayının koyunları yatıyor diyecektim. Tüh, niye rahatsız oldunuz? M diyecektim size. Gitme, gelme. Tamam tamam gidiyorum ya. Tüh, hepsi kalktı. Ne güzel yatıyorlardı. Hay Allah. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ve kuzularımız ineklerimize gnocchi yap.
Ha. Ha. Şunun içinde ne yok ki varmış. <laughs> Ne var dedim içinde, ne yok ki gidecek dedim. Merak ettim. Sizinle beraber görelim dedim. Ama göremiyoruz şu an. Heh, gördük. Ne bu? Oha şey arı.
Yok.
Ha, arı şeyi sandım. Arı pati.
Hayır.
<laughs> Ay çiçeği.
Bak şunu üstüne dök. Buradan daha rahat görürsün. İşte ne varsa seçebileceğini bakalım.
Heh. Kok, kok, kok. Bunlar buğday, saman, say.
Sayayım mı? Buğday, arpa, yonca, ay çekirdeği, kepek.
Ayçiçeği şeyi var. Ha. He.
Başka ne kattım?
Oh. Şey, keçi boynuzu.
Yok, keçi boynuzu katmadım.
Yok mu?
Pahalıydı, alamadım.
Yonca var herhalde dediğin gibi.
Aha.
Oh.
4-5 çeşit.
Harika. Yoğurda kat ye.
Pek zevkli değil ama tadına bakarım ama.
<laughs> Benim de değil. Şunu da katalım ya. Koy geri içine.
Bizim için diyet değil.
Ziyan olmasın.
Bizim için
Çok aşırı iştahlı yiyorlar.
He, araya bir ondan bir ondan. Vay arkadaş.
Hı. Şurada hızlı atıyorsun sen. Tamam be. Karıştırmak için uğraşmıyorum yani.
He.
Çok iştahlı, deli yiyorlar.
Bizim Akkız'la peynir acayip seviyorlar bunu.
He. He.
Akkız hele şey ağzı sulanıyor. Ondan sonra biz daha leğenle böyle götürürken diye böyle bir sesler çıkartıyor. <laughs>
Dün Serkat dayıyla Gürhan geç geldiler biraz portakaldan. Benden rica ettiler şey vereyim diye. Ot ineklere. Anam Akkız bence en iştahlıları ve yemek sevenleri Akkız. O samanı görünce bir göt attı, affedersin, takıdık tukuduk. İyi ki dışarıdaydım yani, korktum.
Tabii. Dedim ya sana.
Aynen.
Dikkat et diye.
Evet.
Çok seviniyor yemeği görünce.
Babam da dedi zaten giderken dikkat et dedi.
Başlıyor.
Niye?
Başlıyor hoplamaya.
Ondan sonra.
Eniştem niye yardıma gelmedi sana?
He. O da yapamaz ki, ne fark eder yani.
Mahsus diyorum ya.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Geçen babamı yalıyorlardı.
He, beni de yaladılar ya. Biraz kakalarını da sıyırdım.
Ha, kakalarını sıyırdığın için
Bazen çok kibar oluyorum, kakalarını diyorum.
Kaka diyor.
Bazen bok diyorum, neyse.
kakalarını sıyırdığın için yapmışlardır onu.
He. Yok, kakalarını sıyırırken şöyle eğildim ya.
Hı.
Biri sağımdan yaladı, biri solumdan yaladı. <laughs> Peynirle zeytin. Çok komikti ya. Cibileri güneşe çıkardım. Şuraya verandaya koydum. Üstünü telle kapattım. Başını bekliyorum yine de, ne olur ne olmaz. Hepsi de güneş tarafında. Şuranın yarısından itibaren güneş var. Hepsi oraya toplandı. Acayip ısıtıyor güneş, yakıyor. Gidiyoruz. <laughs> Ay, gittiğimiz yere bak. Anne! Allah! <laughs> Tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı. Ne? Mö. Yemek kokusu aldınız değil mi sizi keratalar sizi? Evet. Gün akşam oldu. Kocam herhalde sobayı yakmaya geldi. Yem aldık.
Islanmışlar ya.
Hadi ya.
Suyun içine girmişler.
Ya niye oraya birikiyorlar anlamadım ki ben. Suyu bu tarafa koyalım o zaman.
Olur.
Dur, bizden doğru kaçıyorlar. Baksana bütün sular abo tüh. Ay ne oldu? Kanadından tuttum hayvanın herhalde.
O da demin benim elimden tutmuştu.
Haydi.
Isırdı.
Ne yapacağız? Titriyor vallahi. Hay Allah.
Ya içeriye de sıcak su koyarız. Burada ısınınca şey yapar. Kururlar.
Şu yeri şey yapsak mı ki?
Gazeteyi mi?
Ha, gazeteyi alalım da değiştirelim.
Alalım.
Sen niye öyle ıslattın kendini? Hı? Şu tipe bak. Gösteremiyorum size tek elimle aldığımda. Titriyor ya. Hayret bir şey ya. Yaramaz bebeler sizi.
Güneş enerjisi daha banyoyu şey yapmadı.
Ha, uyuyor hemen.
Banyo için yeterli sıcaklıkta değildi. Neden öyle yaptın?
<laughs> Elini alır almaz uyuyor. En çok ıslanan.
Vallahi titriyor.
Aa, üşüdü ya.
Oldu bak şimdi, tamam.
Salak. Şimdi sıcak suyunuz geliyor. Sobayı da yaktık.
Hı.
Suları da <laughs> bitmiş değil mi? İçiyorlar gene. Hayret bir şey ya.
Neyse şimdi karanlık olunca zaten uyuyacaklar.
Uyuyacaklar evet.
Sıcak su var, ona çok.
Ama yemin üstünde uyumayın yani.
Hı.
Hı. Ay, çok tatlı. Bak nasıl titriyor ya.
Lan onun bacakları ne kadar uzun. <laughs> Deve kuşu.
<laughs> Heh. Gelin şu tarafa doğru gelin. Heh. Biraz şöyle. Hı. Suya doğru değil. Heh. Gel bak burada sıcak. Heh. Bu gene ıslanmışsın sen. Hayret bir şey, gitmeyin şu suya. Heh, ben de şuraya gel.
O suyu bence şu öbür diğer köşeye koyalım aşkım.
Bu köşeye mi?
Yok şu.
Ha, oraya mı kaçıyorlar?
Burası sıcak ya, buraya gelecek şey, buraya gelmeye çalışacaklar. Ya da korkunca oraya kaçıyorlar.
Hı.
Şura sobaya yakın ya.
Yavaş.
Hı.
Tamam. O zaman suları da o tarafa mı koyayım? Şöyle.
Hı.
Heh. Oh. Tamam.
Evet.
<clears throat> Şuna bak, kanadını açtı.
İyi oldu.
Of, hamam gibi oldu içerisi. Ama artık ısınırlar yani. Bu hala titriyor ya. Oy.
Tamam hayatım, iyice şey yapar. Ondan sonra kendine gelir.
Tamam.
Böyle bir anda hemen sen hemen ısınabiliyor musun?
Yani ısınamıyorum, evet.
Evet.
Doğru. Evet, o zaman. Oo, o neydi? <laughs> Bugünümüz de böyle geçti ve bitti. O zaman bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenin.
Beğenin, paylaşın. Reklamları izleyin.
Konum atın.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bay bay. Konum at.
Retweetleyin.
<laughs> Of ya, çok sıcak oldu.